Tehlike yoksa bizim mıntakada gelebilirler. Çoluk çocukla gelme de zordur. Yalnız mükellef insanlar gelsin. Tamam. Çocuklu insanlar gelmesin. He? Çocuklu insanlar gelmesin. Gereği yok. Gereği yok. Gereği yok. Çünkü çocuklar yani meşgul eder anayı babayı geliyor. Siz söylediniz kimse gelmesin ama şimdi yani büyük aklı başında insan çocuksuz insan gelebilir. <laughs> çocuksuz olarak gelebilir mi? Mantık Mantıka selamet olur. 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 Yani buradaki durum iyi ise gelebilirler mi? Olur. Buradaki <laughs> eğer tehlikeli sa gelmesinler. Kendi yerlerinde muhafaza etsinler kendilerini. Zaten dünya harbi çıkarsa herkes kendi evinde dursun. Oraya buraya gezmenin sırası değildir. Ramazan'a kadar baksınlar. Ramazan'a rahatsa gelir üç gün, beş gün gelsin gitsin. Baktı ki bu taraflarda çok patırlı, kütürlü var, lüzumu yok. Evini gözetsin. Dergahlarında hizmete devam etsinler. Allah'a şükür. Allah gözetsin, gözetir bizi de. Fatiha. Anlayabildin mi? Evet. Buraya gelmek zaruret değildir. Yok. Ortalıkta rahat değildir. Binaya gelip kalması olur, kalıp gidememesi olur, belli olmaz. Gereği yok. Sabahın i̇şte bayram ertesine kadar. <laughs> Oldu. Şükran. Teşekkür